Solem eğitimlerine hoş geldiniz. Bugün Solem sensörlerinin L R M S sensör kontrol cihazlarıyla eşleştirilmesini ve kurulumunu anlatacağız. L R M S, iklim veya toprak verilerini toplayarak sulama sisteminizi optimize eden, birbirine bağlı sensörlerden oluşan bir modüldür. L R M S ile uyumlu, yeşil alanlarınızın ve mahsullerinizin profesyonel bir şekilde takip edilmesine olanak tanıyan geniş bir sensör yelpazesi sunuyoruz. Başlamak için L R M S sensör modülünüz MySolem uygulamasına eklenmiş ve verileri MySolem sunucusuna iletmek için bir Wi-Fi üç G veya dört G ağ geçidiyle ilişkilendirilmiş olmalıdır. Bu iki işlem için de daha önce eklediğimiz kurulum videolarına göz atabilirsiniz. Bu örnekte toprak nem sensörünün L R M S dörde nasıl bağlanacağını göstereceğiz. Tüm sensörler için aynı bağlantı adımlarını izleyebilirsiniz. Mobil cihazınızın Bluetooth'unun açık olduğundan emin olun. MySolem uygulamasını açın. L R M S cihazınızı seçip bir sensör ekle seçeneğine dokunun. Çıkan ekranda nem sensörünü seçin. Sensörünüzün modelini doğru seçtiğinize emin olun. Sensör modülüyle nem sensörünün kablo bağlantısı nasıl yapılır? Nem sensöründen çıkan kabloları sırasıyla kahverengi renkli olanı kırmızıya, sarı renkli olanı sarıya, beyaz kabloyuysa siyaha olacak şekilde L R M S'ye bağlayın. Ardından L R M S cihazına dokunup çıkan ekrandaki adımları takip ederek nem sensörü seçeneğine dokunun. Ardından sağ üstteki ayarlar menüsüne girin. Son olarak anında değer ibaresine dokunarak sensörünüzün sorunsuz bir şekilde çalıştığından emin olun. Ayrıca kablolama adımlarına support nokta mysolem nokta com'dan da ulaşabilirsiniz.